Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra ama şöyle bir sıkıntımız var. Tüm eşyalarımız yok. Ama ben iyi ki oyundan önce böyle bir şey yer saklamıştım. Buraya bakalım. Gece olmuş. Ve Netherite portalımız var. Artık. Bilakis göstereceğim size de, merak etmeyin. Şimdi hemen size gösteriyorum. Bakın Allah. Bakın burada. Ama girmeyi düşünmüyorum şu anda. Hemen şuradaki şeyi alayım. Az olsun giriyordum ya. Girersem çünkü şu anda yeterince şeyimiz olmadığını düşünüyorum. Eski aletleri nerede diyorsanız en baştan tekrar başlamak istedi canım. Bakın ne güzel dünya, ne güzel yaratıcı. Evet. Kaç yıl oldu, kaç yıllar geçti. Bu arada amacımız 120, 130 like, ay 130 abone. Genelde hep evimi geliştirirdim. Artık ama buna bir son verdim ya. Her gün her gün her gün evini geliştirmek diye bir şey yok değil mi arkadaşlar? Burayı hatırlayanlar benim çok sıkı takipçilerimdir. Buraları hatırlamazlar. Çünkü buraları ben bugün yaptım. Bakın bakın. Burayı tamamen ben kazdım. Siz olmadan. Tek başıma. <laughs> Ve böyle bir yer çıktı. Ama girmek istemiyorum. Sence eşyalarım yeterli mi? Değil. Tamam. Oo! Burayı biliyorum zaten. <clears throat> Burayı biliyorum zaten. Buradan kazmıştım obsidiyeni. Bakın. Buradan. Tehlikeli diye bir yerle pakattım. Ama siz bileceksiniz orayı. İşte burası. Hop geldik burası. Burayı pakattım çünkü çok tehlikeli. Ama asansör da tehlikeli oldu şimdi. Neden derseniz uçsuz bucaksız yol. Gerçekten he. Oradan nereye? He, buradan. He, gerçekten uçsuz bucak. Oh! Katman kayasına geldik amına.
Bir like istiyorum dersin. Gerçekten ya. Yemin ederim bir like istiyorum. Orayı açıyorum hazırsanız. O özel yeri. Çok merak etmişsinizdir. Ben de merak ettim. Biliyorum. Ben çok iyi bilirim buraları. Ben buranın kralıyım. Dara dara da.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Hoppa. Nereye derseniz orası da sürpriz. Sürpriz. Bugünlerden de diye ilerledik. Gerçekten çok tehlikeli. İşte bu yüzden burası çok tehlikeli diyordum. Uy. Oraya gitmem. Hakkınızı helal edin. <gasps> Onları anasının badasından yakalayacağım. Sunu. Orada göreceksiniz beyaz şey. Burayı ben kaç yıl önce yaptım? Kaç yıl? Kaç yıl? <laughs> Ama ilk videomun yerini almaz. Almaz. Onda 3 kişilik videolar çekiyordum. Niye artık tek kişilik videolar çekiyorsun derseniz zorunda kaldım amına. Bilmeyenler için de şurada bir köy var. Oraya gitmeyeceğim çünkü orası Pok köyü. Doğru duydunuz. Pok köyü. Yani çiftlik yok, bir şey yok, para yok. Yani bu tarlayı yere yapmaya üşenmişler. Su. Mini minnacık. 1, 2, 3, 4. 4 tane yapabilir. Şimdi onun anasını avlayacağım. Gaz. Gazın anasını avlayacağım. Geliyorum gaz. Ecelin geliyor. <coughs> Tekrar gel. Çok korktum. Gir çık, gir çık. Gaz'a vurunca oyun bir garipleşti. Gaz'a vurunca oyun garipleşti. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geliyoruz. Aşağıdan abone olup like olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı. Üstten çıkan bildirimden ilk videomu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.